Sırp Yıldız'ın doğum günü Ankara Hilton Oteli'nde Sarı lacivertli futbolcuların topluca yemek yediği Marmara Salonu'nda kutlanıyordu.
20 20.
Üzerinde ismi yazılı pastayı kesen Sırp oyuncu 29 yaşına takım arkadaşları ve teknik kadronun alkışlarıyla giriyordu. Kezman ilk pasta dilimini ise teknik direktör Zico'ya veriyordu.
Oğlum neredesin? Arkamda koyuyorsun.
Daha sonra futbolcular tek tek 29 yaşına giren Mateja Kezman'ı tebrik ediyorlardı. Bu sezon attığı 10 golle Fenerbahçe'nin başarısında Alex ve Semih ile birlikte önemli bir paya sahip olan Kezman'ın yaş günü kutlamasında espriler de havada uçuşuyordu.
Kaç oldu sen? 30? 20 20. 29.
Bunun ardından yıldız futbolcu kutlamanın antrenmanda olmamasından büyük mutluluk duyduğunu söylüyordu. Takım arkadaşları da Kezman'ın Brezilya usulü kutlamadan kurtulamayacağını belirtirken ilk fırsatta başarılı futbolcuyu un ve yumurtaya bulayacaklarını ifade ettiler.
Na quarta-feira pega fogo o cabaré, e eu lá dentro bebendo cheio de mulher.
Fenerbahçe'nin Uruguay yıldızı Diego Lugano maçlar öncesinde soyunma odasında ve sahada offside taktiği uygulanırken takım arkadaşlarına hangi sözü söylüyor?
Eu sei muitas palavras, né? Sei muitas, mas.
Tabii sadece bunu duymaları da aslında bir utanç benim adıma. 2 seneyi dolduracağım burada.
Az sonra.
A minha mulher já não sabe mais o que faz. De segunda a segunda é viver de bar em bar. Cachaça e cabaré, raparigando sem parar.
Fenerbahçe.